Herkese merhabalar. Şef Melahat'ın Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan tempura tarifini paylaşmak istiyorum. Mükemmel bir tarif. Ana yemek olarak da kullanabilirsiniz. Dilerseniz ara sıcak olarak da kullanabilirsiniz. Patlıcanıyla dışının çıtırlığı ve içinin kıymalı dolgusuyla kesinlikle mükemmel bir tarif. Yanındaki yoğurtlu sosuyla şu şekilde içini de göstermek istiyorum. Yumuşacık o kızarmış patlıcanın tadı, lezzeti kesinlikle mükemmel. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle malzemelerimize şöyle bir göz atalım. Gördüğünüz gibi üç tane patlıcanım var. Kıymam, kaşarım, yumurta, un. Bütün malzemelerim hazır ve patlıcanlarınız ne kadar kalın olursa o kadar iyi olur. Çünkü e, genişlemesine keseceğiz. Şu şekilde iki tane tahta kaşığım vardı eski. Onların saplarından faydalanmak istiyorum. Patlıcanlarımı keserken patlıcanlarımın baş kısımlarını aldım ve üzerinde herhangi bir leke varsa o lekelerini de aldım ve iki tahta kaşığın arasına koydum. E, keskin bir bıçakla şöyle incecik, elimizden geldiğince ince kesmeye çalışalım. Çünkü ne kadar ince olursa o kadar iyi olur. Arasına çiğ kıyma koyacağımız için o aradaki kıymanın da pişmesi gerekiyor kızartma esnasında. Şekilde gördüğünüz gibi tahta kaşıkları niçin kullandık? Patlıcanın tamamen kesilmemesini sağlamak için kullanıyoruz. Ee, ve şu şekilde bütün patlıcanlarımı kesiyorum. Evet, bütün patlıcanlarımı bu şekilde kestim. Ben üç tane patlıcan üzerinden hazırladım. Kestikten sonra ikişer tane aradan ikişer ikişer ayırarak tekrar kesmeye devam ediyorum. Yani ikişer dilim olmak üzere ayırıyoruz. Yani arasının kesilmemesi gerekiyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, bu aralarına kıyma dolduracağız çünkü. Bir kabın içerisine alıyorum ve üzerine bolca tuz serpiyorum ki o tuz e, içindeki acı suyunu salsın ve birazcık patlıcanlarımız yumuşasın diye bir güzel harmanlıyorum ve bir kenara kaldırıyorum. Patlıcanlarımız acı suyunu saldıktan sonra bir peçetenin arasına alıp o fazla suyunu alacağız. Daha sonra içini doldurmaya başlayacağız. Tekrar üzerine birazcık daha serpip patlıcanlarımı bir kenarda dinlenmeye bırakıyorum ve diğer harcını hazırlamaya geçiyorum.
Kıyma malzemem burada. Kıymamı gördüğünüz gibi iki yüz gram kıymam var. bir çay kaşığı kadar tuz ekledim ve bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Ve çok ince doğradığım yeşil soğanlarım var. Yeşil soğanın sadece yaprak kısımlarını kullandım. Onları da kıymamın üzerine ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Bu e, patlıcan tempuramızın iç harcı. Ve şimdi de üç e, bölümden oluşuyor, oluşuyor aslında tarifimiz. Şimdi de bulayacağımız dış harcını hazırlamaya geçiyorum. üç yumurta ekliyorum. Ve bir çay bardağı yoğurdum var. Yoğurdumu ilave ediyorum. Ee, yoğurt ve yumurta iyice özleşinceye kadar iyice çırpıyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel bir kıvamı oldu. Şimdi rendelediğim kaşar peynirim vardı. Bir yüz gram kadar kaşar peynirini ilave ediyorum. Kaşar peyniri kızardığı zaman dışında mükemmel bir lezzet katıyor. Ee, bu şekilde karıştırdıktan sonra bu kasemin içerisinde beş yemek kaşığı unum var. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum ki kızardığı zaman o kırmızı toz biber mükemmel bir renk katacaktır. Ve beş yemek kaşığı unum var. Unumu azar azar ilave ediyorum. Ne kadar aldığını ve kıvamını sizinle paylaşacağım şimdi. Gördüğünüz gibi şu kıvamda olması gerekiyor. Her patlıcan için bir yumurta kırıyorum. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım ve iki patlıcan üzerine paylaşacağım. Biz biraz kalabalık olduğumuz için ben üç patlıcandan hazırladım ve patlıcanlarımı bir peçete arasına aldım. Fazla suyunu aldım ve hazırladığım kıymalı harçtan arasına ilave ediyorum. Şu şekilde elimizle birazcık bastırarak bütün her tarafına eşit yayılmasını sağlıyoruz. Patlıcanlarımızın hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi incecik doğranmış patlıcanlarımız. Patlıcanınız ne kadar kalın olursa, kalın ama çekirdeksiz olması gerekiyor. Tempuramız o kadar güzel şekli olacaktır. Evet, bir tatlı kaşığı kadar arasına çiğ kıymamdan alıyorum ve incecik yaymaya çalışıyorum ki pişsin. Hani pişmesi gerekiyor o kızarma esnasında. Çok fazla doldurmayalım. Evet, ben bütün patlıcanlarımı bu şekilde hazırlıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bütün patlıcanlarımı bu şekilde hazırladım. Tavamın içerisine sıvı yağını aldım. Şöyle size göstereyim içine kıymasını. Bütün patlıcanlarım hazır. üç patlıcan üzerine hazırladım. Ve dış sosum hazır, sıvı yağım hazır. Ee, dış sosumun içerisine, yumurtalı harcımın içerisine bir patlıcan alıyorum ve iki yüzünü çevirip şu şekilde bir çatal yardımıyla fazla sosunu süzüp kızgın yağın içerisine alıyorum. Ee, çok fazla yüksek ateşte pişirmiyoruz. Yavaş yavaş pişmesi gerekiyor çünkü içinin kıymasının da pişmesi gerekiyor. Çok fazla yüksek ateşte pişirdiğimiz zaman dışının yumurtası hemen yanacaktır ve içinin kıyması çiğ kalacaktır. Püf noktasına dikkat ederek bütün patlıcanlarımı bu şekilde kızartıyorum. Gerçekten mükemmel, lezzetli bir tarif. Günlerinizde yapabilirsiniz. Çocuklarınızın beslenme çantalarına bırakabilirsiniz. Kızartma olduğu için çok seveceklerini düşünüyorum. Ve çok da doyuru doyurucu olacaktır. Evet, bu şekilde ekledikten sonra arkalı önlü nar gibi kızarıncaya kadar patlıcanlarımızı pişiriyoruz. Arada bir kontrol edelim. Şu şekilde daha kızarmamış. Dediğim gibi fazla yüksek ateş olmaması gerekiyor. Ve bir diğer noktada patlıcanlarımızın dış kabuklarını bilerek soymadım. Çünkü dış kabuklarını soyduğunuz zaman e, patlıcanımız dağılacaktır. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı her iki tarafı ve peçete serdiğim bir tabağın içerisine alıyorum. Evet, mükemmel patlıcan tempuralarımız hazır. Bütün patlıcanlara bu işlemi uyguluyorum. Evet, patlıcanlarımız hazır. Gördüğünüz üzere sunumunu bu şekilde yaptım. Üzerine frenk soğanı doğradım ve hafif serpiştiriyorum. Kase yoğurdun içerisine sarımsak, kırmızı toz biber, tuz ve nane ekledim. Bu şekilde bir sos hazırladım. Eğer dilerseniz bu sosun içerisine dereotu da ilave edebilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor. Bu şekilde sosumuz ve patlıcan tempuralarımız hazır.
Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Sizi bu görsel şölenle baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.